Saygıdeğer hemşehrilerimiz ve takipçilerimiz, Sevdamız Hacılar platformu olarak bir yayınla yine sizlerle beraberiz. Bugünkü yayın konuğumuz Yusuf Yanar amcamız. Ee, Yusuf Yanar amcamızın da geçmişten günümüze epey hayat hikayesi, tecrübeleri, sanatları var. Sizlere bunları aktaracağız ve hacıların geçmiş yaşantısından da bir kesit sunmuş olacağız. Evet Yusuf abi, sizi tanıyalım bir. Tanıyalım sizi. Kaç tarihinde doğduk ettik?
Ha bin dokuz yüz kırk bir doğumum.
Hacılar'da doğduk.
Hacılar'da doğduk.
Evet. Çocukluğunu şöyle anlat bakalım. İlkokula kadar ne yaptın şöyle hatırladık kadar. Çocukluğunda ne yaptın diyorum ilkokula kadar.
İlkokula kadar beş altı tane koyunumuz olurdu. Yaz devresi derelerde onları, kuzuları otladırdık.
Hmm.
İlkokulda ikimiz de sabahçıydık Kerim Ağa'yla.
Evet.
Öğlenden sonra elimize birer parça ekmek alırdık. Mahalle fırınımız vardı, iki tane bizim mahallede.
Evet.
Onu alır bağa gider, babam derdi ki aman oğlum bir ağacın altını karıştırın otunu. He, boş durmayın. Öyleydi.
Evet. Peki e, ilkokuldan sonra ne yaptık?
İlkokuldan sonra elli üç elli dört mezunuyuk.
İlkokul ha bin hmm.
İlkokul. Berber Hayrettin Ağa'nın yanında Nur Saçan'ın kardeşi Cemal'le
Evet.
şehitliğimiz öyleydi.
Çıraklık mı yaptık?
Çıraklık yaptık beraber.
Hmm.
Tıraş elli kuruştu.
Hmm.
Saç sakal.
Anladım.
Haftalık ne yoktu.
Anladım. Karın dokluğuna mı çalıştın?
Karın dok. Hatta yemeğimizi de bağdan kendimiz getirirdik.
<laughs> Hmm.
Öyleydi.
Peki devam ettin mi sonra şeye, berberliğe?
Berberliğe pek uzun süre devam etmedik. Askere gidene de devam ettik.
Evet.
Askerden sonra Kerim Ağa'yla terziliğe devam ettik.
Hacılarda mı yaptın terzi?
Hacılar da ortaokulun arkasında.
Genelde ne dikiyordunuz?
Genelde çocuklara önlük dikiyorduk. O zaman öyleydi yani.
Anladım.
İlk defa griydi, sonra siyah oldu, sonra mavi oldu renk olarak.
Elbise falan da diktiniz mi?
Diktik, elbise de diktik, takım elbise.
Hmm, anladım. Peki terzilikten sonra ne yaptık?
Hocam terzilik yaparken kırma makinemiz vardı diyor.
Kırma makinemiz vardı.
Terzilik yaparken mi aynı zamanda?
Aynı zamanda yaparken tohum vardı.
Kayısı çekirdeği al.
Fenli gübre, kayısı çerdek alırdık yaz devresi.
Hmm.
Hatta cehri, cehri de alırdık.
He. Allah Allah.
He.
Cehriyi alırdınız, ne yapardınız? Kime satardınız?
Cami Kebir'in yakınında orada bir adam vardı, o alıyordu.
Hmm.
Ona satardık. İstanbul'da boya oluyor derlerdi.
Anladım. Hatırlıyor musun cehriyi kaç liraya alır kaça satardınız?
Çok ucuz, elli kuruş bir lira arası öyleydi.
Hmm.
Çocuklar çerdek getirirdi. Azıydı da lan beş on kuruş harçlıkları olsun boş gitmesinler diye.
Verirdik diyorum.
Onları da alırdık. Çerde bir liraya aldık. Sonra satamadık. elli kuruş aldık ki öbürünün fiyatı düşsün diye. Kırıoğlan'ın kenarına aynen üç kamyon ortaokulun arkasında Mustafa Efendi diye Kayseri'nin yerlisi, o adama sattık.
Evet. Hmm.
Kabuğunu getirdik, soba yakanlara onu öyle değerlendirdik.
Ortaokulda hani öğretmen siz- polis radyosu türkü dinliyormuş da dersi şey yapmış ya.
He, ortaokulun arkasındayız bahar mevsimi. Çanta radyo aldık, Philips.
He.
İzzettin Samira Hollanda'ya gitmiş. Gelince ondan çanta radyo aldık, kısa dalga polis radyosu çalıyor. Lan teneffüse çıktılar, emmi teşekkür ederek lan oğlum ne ettik size? Ya dedi polis radyosu çalıyordu kısa dalga dedi. Öğretmen dedi ki çocuklar dikkatimiz dağıldı, şu müziği dinleyek.
Hmm.
He ders iptal olsun bu ders kalsın dedi. Senin yüzünden dersi yapmadık, müziği dinledik. Pencere açıyordu.
<laughs> Tamam. Bize müzik dinlettin diye teşekkür ettiler değil mi?
He teşekkür ediyorlar.
Anladım. Evet. E, terzilikten sonra ne yaptık? Halıcılığa mı geçtik ondan sonra?
Halıcılığa geçtik işte, mahalle hep halıya başladı. Kerim Ağa'yla önce kendi evlerimize, kendi yakınlarımıza çözdük. Pınar Pazarı'nın yakınında Toybuk diye Avşarku.
Evet.
Eski ismi Toybuk da Karayolları Esenköy koymuş. Kerim Ağa'yla oraya gittik beraber. Sinametlerden içlik aldık. Manavuz, Girinci, Akkışla'nın yakınında, Bünyan'a bağlı da sınır kuyu.
Evet.
Onlardan devren içlik aldık, işçisiyle beraber dokunuyor imalat. Kerim Ağa'yla öyle devam ettik. Sonra da Kerim Ağa alıp satıyor. Ben de bıraktım sonra.
Peki oralarda genellikle e, hangi halı dokuttun? İpek mi, floş mu, yün mü?
Önce ip doku, yün dokuttuk.
Hmm.
Ondan sonra ipek de dokuttuk. Büyüğünü, küçüğünü.
Floş da dokuttunuz mu?
Filoş azınlıktaydı.
Azınlıktaydı.
Herkes dokumazdı yani.
Hı.
O zaman e, model yazmayı, halı çözmeyi, ip takmayı falan hep biliyordun değil mi?
Onları öğrendik ya, kopya olarak yapıyorduk şey takmayı.
Kopya, ha model takmayı değil mi?
He, he, model takmayı kendi.
Kimden kopyaladınız genelde?
Genelde Mustafa Egin'in olurdu. O kendi takardı.
Hmm.
Sinametlerin olurdu, onlardan aldık.
Mutlulardan. Hmm.
Mutlulardan he.
Onların modeli de rengi de iyi olurdu. Oradan oradan kopyalardınız zar.
Yok iyiydi he. Yun, Yunanlı'yı onlardan, Yunanlı'nın şeyini onlardan aldık.
Hmm. Peki niye kopyaladınız falan demezler zaten.
Onlar demezlerdi. Onlar gönül rızasıyla verirlerdi.
Tamam. Hemşehrimiz onlar da nasiplensin kazansın diyelim.
Öyle, öyleydi.
<laughs> Anladım anladım. Peki bu e, halıcılık, hacılarda halıcılığı az çok sen biliyorsun. Her evde dokunurdu da. Kaput bezini de hatırlıyor musun?
O bizim evimizde dokunmadı.
Dokunmadı mı?
Yok dokunmadı.
Hmm, anladım. Siz de ilk defa halı mı dokundu?
Halı dokundu bizde he.
Anladım. Halıcılığı bıraktık ondan sonra. Halıcılığı bıraktıktan sonra ne yaptık?
Ondan sonra
Bir işle meşgul oldun mu?
bir işte de pek meşgul.
Kalaycıoğlu Yaşar amcanın orada, bir de Terzi Yaşar amcanın orada.
Ha Kökbudağ'ın orada.
Hmm, tamam.
doksan dörtten on beş sene orada
Hmm,
ütüdeydim. Buharlı ütü vardı.
anlar.
Kökbudağ'ın orada. Biraz da akraba oluruk.
Tamam.
Annesi Kayseri'de he.
Kayseri'de değil mi?
Dü düğün önünde.
Düğün önünde.
He düğün önünde. O Yaşar Kökbudağ'ın orada on beş sene atölyeyi ben açardım.
Yaşar, Yaşar amcanın orada mı? Hmm,
Ütü yapardı. İki tane bayan arkadaşımız peş peşe böyle buharlı ütü. on beş sene orada iki bin onun Mayıs ayının otuzuna kadar oradaydım. Ondan sonra da emekli oldum zaten doksan yedide. Evlenecek gelin olacak da kalmadı.
anladım.
O zaman onu da bırakıyorum dedim. Alacağım vardı. O atölye alacağımı göndermiş. Ben de atölyenin anahtarını gönderdim öyleliğine.
Bıraktık. <laughs>
Bıraktık. Ondan sonra
Şimdi bağ bahçede ufak tefek işler varsa uğraşıyor.
onunla uğraşıyorum. E, ağaç bağımız biraz büyük yani.
Anladım.
Çubukları budadım, arasını belledim. Kaynak olan yerleri öyle otunu öldürmeye sürükledik öyle yani.
Anladım. Bunun dışında da camiye gidip geliyor.
He cami.
Vakit gel. Gidip geliyor. Evet, Allah razı olsun.
Amin.
Yusuf amca var mı böyle hemşehrilerimize e, dilek, temennin, tavsiyelerin var mı?
Allah cemi cümleye sağlık versin.
Amin.
Allah'a emanet olsun. Yani Hacal'da olduğumuza gurur duyuyor yani.